Evet. Şu yürüme hamallık simülasyonunun ikincisi çıkmış arkadaşlar. Death Stranding. Bunun ben oynamadım da oynanış videosu düştü internete. Gameplay videoları. Şeysiz, yorumsuz böyle saf halde oynayıp koyuyorlar. Bazen bu da bir yöntem. Hani oyunu oynamaktan eriniyorsan izlersin. O da yorumlanabilir yani. Oynamak şart değil o kadar da. Şimdi nacizane ben oyunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Hani kral oynamamışsın ne konuşuyorsun, izlemeyle olur mu da diyebilirsiniz. Siz bilirsiniz de abi o oyun oynanacak bir oyun değil ki. Birincisi de oynanacak bir oyun değildi. Epic Games beleş vermişti, oynayayım dedim yayında. Abi hamallık simülasyonu durmadan şarkı markı veriyor. Hani şey yok. Oyun yok. Müzik var, şarkı var, bilmem ne var. Saçma sapan bir şeydi. Biri neydi ki ikisine olsun? Hani şeyinden ne gördük ki bilmem nesine olsun derler yani, öyle bir laf vardı. <laughs> Şimdi ben bunu izledim biraz demin. Hani şimdi birinci oyunun sanki aynısı gibi geldi bana ve ya galiba yeri değişmiş sadece. Bir de düşmanların giydiği elbisenin rengi. Hani ilkin sarı yağmurluk gibi elbisesi olan, elinde elektrikli zımbırtılarla gelen düşmanlar falan vardı ya bazı noktalarda. Onlar kırmızı olmuş, yüzlerine de böyle maske gibi boya, Joker gibi biraz boyalı boyalı bir şeyler koymuşlar. Hani aynı oyun. Yani tekrar ısıtıp ikinci bölümünü ayarlamışlar. Aynı oyuna bir ilk oyunu alıp üstüne biraz değişiklik yapıp vermişler gibime geldi. Hani motosiklet sürmeli bazı sahneler falan gördüm. Biraz araç sanki eklemişler. Bir de yer değişmiş galiba, Amerika'da değil bu defa Avustralya'da geçiyor galiba konusu. Bu kadar. Aynı oyun. Düşmanların rengi değişmiş. Aynı oyun. İçindeki oyundaki sinema aktörleri de aynı. Sinema aktörlerini getirip, Hideo Kojima'nın böyle bir huyu var. Sinema aktörlerini getirip oyunda oynatıyor. Ben film çekmek istiyordum. O yüzden çekemediğim için işte sinema aktörlerini getiriyorum. Oyuna sinematik çekiyorum. Ne faydası var bunun bize? Yok öyle işte. Bir de insanların ayaklarının resmini çekiyorum. Ünlülerin falan, öyle bir şeyim falan yani kafası Hideo Kojima. Yine yani adam yapmış yapacağını, sıçıp sıvamış. Aynı oyunun kopyasını çıkartmış. Şey de aynı. Hani oynattığı sinema aktörleri de aynı, değişmiyor. Mesela şu herif. Bunu koymuş yine ısrarla oyuna. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu zaten abi ilk oyunda ilk hamallık simülasyonu Death Stranding'de de vardı. Hani devamlılık açısından hani ilk bir filmi sen başrol olarak Arnold Schwarzenegger'e oynatırsın. İkinci filmi çevireceksen devam filmini Arnold Schwarzenegger'e oynatmaya çalışırsın. Devam filmi olduğu için. Tamam, bunu anlayabilirim. Hani birinci oyunda var diye şu herifi ikinci oyuna da getirir koyarsın. Okey, tamam.
Şimdi film yok. Oyun yok. Film artisti var. Aynı film artisti var, yine var. Oyun yok piyasada. Yani oyun yok derken aynı oyunun tekrarı çıkmış. Çok vasat aynı oyunun tekrarı yani. Aynı oyunun tekrarı. Ve aynı sanatçıya yine yer veriyorsun Baba Sultan ve aynı sanatçı, bakın bir kafamda bir soru işareti oluştu benim. Aynı sanatçıya bu Konami ile bu Hideo Kojima arası bozulmadan önce aynı bu herifi şeye koymuştu. Bu Silent Hill PT diye bir tane oyun tanıtmışlardı. Sonra bu iptal edildi. Onun da böyle tanıtımında şeyin sonunda işte bu herife ben verdim başrolü falan gibisinden yine bu herifçioğlunun yüzü görünüyordu. O oyun iptal edilmeseydi bu herifin başrolde olduğu bu Silent Hill şeyinden, fragmanından bir görsel, bu herifi yine oynatacaktı Silent Hill'de de. Yani oyun yok. Sıradan bir vasat bir Silent Hill ama bu herif var yine filan. Benim kafamda soru işaretleri oluştu. Ya abi bu herifle senin ne alıp veremediğin var? Olayın ne? Yani acaba buna kim para veriyor? Sony mi veriyor bu Hideo Kojima'ya parayı? Mesela şey diyorlar. Ben oyun yapacağım. Ben Hideo Kojima çok ünlüyüm falan. Tamam abi verin şuna kasadan para. Al, ne kadar lazım? 10 milyon dolar. 100 milyon dolar. Verin. Hideo Kojima koskoca yapar. Japonya'nın şeyi, gururu. Medar iftiharı. Yap baba. Sonra gidiyor çaktırmadan Jackson gel oğlum gel. Şu herifin adı neyse artık. Sen zaten sinemada pek oynayamıyorsun oğlum. Bu herifi mesela hangi filmde gördünüz arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum. Bu adamın oynadığı ben bir film hatırlamıyorum. Bu sanki şu zombili film Walking Dead gibi bir şey vardı. Dizi gibi bir şey. Sanki oralardan hatırlar gibiyim yüzünü. Bir yapımda filan ya vardı ya yoktu. Hayal meyal hatırlıyorum bu herifin yüzünü. Bir yerde gördüysem aklıma gelmeyecek kadar ünsüz bir sanatçı anladığım kadarıyla. Şimdi bu herifle gitmiş herhalde arka planda. Aga sen şimdi zaten fazla para kaldıramıyorsun film işlerinden. Gel seni dümenden oyunlara koyalım senin yüzünü. Şimdi çaktırma sen şimdi. Sen de 500 bin dolardan aşağı, 2 milyon dolardan aşağı anlaşma her çekim için falan. Onu sonra karışırız. Yarı yarıya 50-50 tamam. 50-50 tamam. Böyle bir şey dönüyor olabilir yani. Ben seni koyayım abi Death Stranding bilmem ne Silent Hill PT bilmem neye. Sana büyük para çıkaracağım. Bana para veren, sermaye sağlayan, oyun yapımı için şans veren kerize de diyeceğim ki bu Hollywood aktörüyle bizim Bangladeş işte Kuala Lumpur, Papua Yeni Guinea ve Ekvador San Marino'daki izlenme satın almalarımız oyun 15 katı olacak. Çünkü o şey Hollywood yıldızı.
Derim. Ben parayı veren kerizleri keklerim. Sana büyük bir pay çıkarır. Sen dümenden gelirsen ha falan yaparsın. Yüzünü gösterirsin. Kameraya gidersin. Oyunun içine sinematiklere koyarız seni dümenden. Oradan sağlam bir sakal kalır sana. Onu da çaktırmadan bizi de görürsün tabii. Eşek değilsin ya, bizi de görürsün yani canım cicim benim falan. Ben böyle bir şeyden şüphelenmeye başladım. Çünkü Hideo Kojima artık krallar şunu kabul ederim. Demek ki bunu Konami'de adam ediyorlarmış. Yaptığı ürünü Konami'de çalışanlar diyorlar. La böyle oyun mu olur oğlum, şu düzeltelim. La bu mal ya, bu ne yapıyor ya? Bunun adı çıkmış ama bir şey yapamıyor. Böyle bir düzeltiyorlarmış demek ki adamı. Metal Gear Solid 5'te hep kendi ismi çıkıyordu. Phantom Pain'de. Oyun kendini tekrar ediyor. Aynı görevi tekrar yaptırmaya çalışıyordu. Ana görev yoktu. Oyun ilerleyemiyordu. Sanki yarıda kalmış falan gibiydi. Demek ki oralarda bu herifin ne ayak olduğunu, ne mal olduğunu anladılar ve dediler ki abi sen bu ne yapmaya çalışıyor? Bunun amacı ne lan bunun falan diye anladılar. Sonra bir herifçioğlu Silent Hill ama işte boktan bir oyun ama bu da Hollywood sinema yıldızı koyacağım falan deyince he dur kim kime koyuyor şunu atın la firmadan. Konami'den kovun şunu gitsin la, bu ne oğlum? Oyunları sattıran şey Hollywood sinema yıldızları değil. Oyunları sattıran şey oyun. Oyunun mekanikleri, oyunun konusu, oyunun akışı. Oyunun yaşattığı duygular, o yüz artisti hiç önemli değil. Hiç ünlü olmayan insanlarla yaparsın, oyun tutar fıstık gibi olur. Sıradan Hollywood'daki sıradan dublöre çektirirsin. Öyle hoplamalı zıplamalı ne derler ona, o capture bilmem ne, hani özel bir naylon pijama giyiyorlar şuralarında filan işaretler olan. O oyundaki sinematik, eklenecek sinematiği çekmek için yeşil perde önünde adam panel atıyor bilmem ne falan filan. O sahne için mesela Arnold Schwarzenegger'i koyacaksa Arnold Schwarzenegger'le anlaşmazsın. Arnold, yani yapmaz. Arnold Schwarzenegger'in dublörü gelir. Böyle akrobat filan adam, o yapar o hareketleri. O zaman Arnold Schwarzenegger'in yüzünü de boş ver. Direkt adamın dublörünü anlaş. Kral da sen döner tekme atmada üstadsın. Chuck Norris hareketleri, Bruce Lee hareketlerinde üstadsın. Gel abi oyuna şu kadar. Ne istiyorsun? Hakkını verelim filan. Hani yani sinema sektörünün oyun sektörüne vereceği şey dublörlerdir. Yüzleri değil sanatçıların. Yani bir film çevirirken yaşlandı şimdi artık oyun filmde oynayamıyor da mesela işte eskiden Bruce Willis'i ararsın. Bunu oynatırsak başrolde muhteşem olur. Yok bilmem Van Damme'yi ararsın. Bunu oynatırsak film direkt şu kadar izlenmesi cepte filan. Ve hakikaten fiziksel olaraktan da adamlar kendileri ya da kadınlar işte kendileri çekmese bile o filmdeki sahneleri kendi mükemmel akrobatik aşırı yetenekli dublörleri gelir o sahneleri çeker ve mesela işte Angelina Jolie ile Tomb Raider çekersin, aklımızda kalır. Ama Angelina Jolie'nin yüzünü bir oyuna koymak o Tomb Raider güzel bir oyun yapamaz. Satışını da arttırmaz. Bir manası yok oyuna gerçek aktörleri ille de koymaya çalışmak. Ama bu Hideo Kojima bence arka planda başka bir şey çeviriyor. Çünkü ben oyuna baktım.
Diğer insanların incelemeleri düşmüş internete ama onların hiçbirini dinlemedim, izlemedim, okumadım. Çünkü spoiler yemek istemiyorum. Oyuna yönelik değil. Kimin ne düşündüğüne yönelik. Benim fikrim abi sarı renkteki yağmurluklu düşmanların yağmurluğunu falan kırmızıya boyamışlar. Aynı oyunu tekrar burası Amerika değil Avustralya falan düzlükleri diye yutturmuşlar. Aynı Hideo Kojima aynı şu adamı Silent Hill'e koymaya çalıştı. Konami yemedi herhalde bunu. Ama bunu bu defa da bu oyuna yine koymuş. Bence bunlar arka kapıdan çıkınca getir baba getir sen payı, hadi bakayım 50-50 kırışalım. Gene firmayı kekledik filan. <laughs> Konami diyorum pardon. Hideo Kojima'nın kendi cebinde parası olsa bu oyunları kendi yapar da şu herifi mesela oyununda göstermek için bu herife de pay verir miydi acaba? Bu kimi kekliyor, kimi ayakta götürüyor yani bu Hideo Kojima ayakta uyutuyor. Ne iş dönüyor? Dediğim gibi yani şu an mesela Epic Games bu oyunun birincisini beleş verdi. Oynamaya çalıştım ya bir dayanamadım yani. Adam komple bir müzik klibi koydu bir yerinde oyunun. Yani dakika başı yayında oyunu dondur. Yayına giden sesi kıs çünkü müzikten bir şey gelir, uyarı gelir diye. Gına geldi ve oyun yok ortada, bir şey yok. Yürüyorsun ve yürüyorsun ve yürüyorsun ve bir şey yok, yürüyorsun. Hani bazı oyunlara ben çamur atıyorum ya abi oyunu uzatmaya şöyle yapmışlar böyle yapmışlar. Direkt görevden versene bilmem ne uzatmak için sündürmek için şöyle böyle dümen yapmışlar diyorum ya. Abi o Death Stranding kendisi zaten uzatma. Oyun yok ortada. Etrafta yürüyorsun boş boş yürüttürüyor seni falan öyle bir şeydi. Bu da onun aynısı olmuş. Affedersiniz derler ya aynı bokun mavisi, aynı bokun laciverti. Bu da aynı bokun kırmızısı olmuş. Hatta yani gerçekten koyun internetten bulun görsellerini. Sarı elbiseli düşmanlar kırmızı elbiseye dönüşmüş. Bu kadardaki fark, ben başka bir şey göremedim. Ve ne iş dönüyor kardeşim? Şu adamı niye koyup duruyorsun her işine ve bu adamla senin aranda nasıl bir şey var? Ne derler? Dostluk ilişkisi var. Hani 50-50 mi kırışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz keklediğiniz firmaları sen? O zaman Konami'den seni boşuna kışkışlamamışlar, kovalamamışlar. Sen oyun yapımcısı falan değilsin kardeşim. Sende başka bir dümen var o zaman. Ben bundan şüphelenirim şahsen. Evet. Ama işte basında yer tutuyor. Basına kendini konuşturtuyor. O yüzden ama şunu söyleyebilirim. İlk oyunu oynamaya çalıştım. Beleş verildiği halde indirdim beleş halini. Beleş verildiği halde oynamaya çalıştım. Öyle bir gaflete düştüm. Bunu ama abi hiç umurumda değil. Epic Games'e falan da bu satılmaz düşer. Game Pass, Epic Games falan bütün bedava sunulan yerlere düşer. Çünkü bu satmaz bence. Çünkü aynı şeyin aynısı yani. Bir de şöyle bir şey var. Epic Games hesabı yoksa bir insanlar açmış bunu hesabına eklemiştir. Bir sürü insan birincisini. Ya birinci elindeyse bunun gameplay'ına baktım ben. Abi birinci benim şu an Epic Games hesabımda var.
Hatta yani o düşmanları, sarı elbise düşmanları bir oyun modu bir şey olsa, onların elbisesini kırmızıya çevirsem, Death Stranding 2 oynuyorum diye açıp oynasam acaba ayırt edebilir mi insanlar? Sinematiklerini hep atlasam mesela, yayında oynasam, sinematiklerini atlama tuşuna basıp atlasam, boş boş etrafta dolaşsam, ha Death Stranding 2 buymuş derler belki de. Bence ayırt edemez herkes de. Yani bir istek bile uyanmadı. Bu defa abi birinci oyunu oynamaya çalışmıştım. Bu defa öyle bir gaflete düşmedim. Dedim ha bunu oynayan birileri vardır. Bir zamanını harcamış garibanlar vardır. Ondan öyle 3-5 dakika bir üstün körü bir bakayım hele bir neye ayakmış bu oyun. Baktım bir 10 dakika falan ya verdim ya vermedim ve ilk oyunun kopyasının aynısı, aynı bokun laciverti olduğuna karar kıldım. Hatta yani sarı elbiseyi kırmızıya çevirerekten düşmanlar üstüne sadece üstlerindeki gocuğun, yağmurluğun rengini değiştirerekten bitiripler. Akılda şey kalıyor işte, şu herifle aralarında ne bağ var bu Hideo Kojima'nın? Niye her şeyinde bunu oynatmaya, kullanmaya çalışıyor bu herife? Bu herifle ne işi var? Şeyde bile neydi onun adı? Silent Hill'e bile koymaya çalıştı bu herifi. Olayın ne kral? Sen bunu niye kullanmaya çalışıyorsun her işinde ve sen bununla nasıl bir bağlantı var aranızda acaba? Ne iş dönüyor? Sen firmaları mı kekliyorsun acaba? Bunları düşündürttü bu Hideo Kojima'nın yeni yapımı ve şey de merak ediyorum bak. Hideo Kojima inanılmaz bir şey çıkartmış yine bu oyun sanat sanat. Biz anlayamamışız bu oyunu. Oo hamallık simülasyon dedik geçtik ama bizi ağır şey etti. <laughs> Madar etti. He, mort etti. Şey etti işte, bizi çok şey etti ya bizi. Bu madar olduk yani, adam harbiden de vay be maga be adam ne oyun yapmış aslında filan. İlk oyunda dediler ki bu koronayı bildi bu adam filan, vay be ne büyük adamsın Kojima filan. Ulan oğlum o koronadan yıllar yıllar önce 8-10 sene filandı galiba, kuş gribi çıkmadı mı? Çin gribi mi kuş gribi mi ne? Çin'de insanlar karantinaya alınmadı mı? Çin'le Japonya'nın arası ne kadar mesafe? Haritayı aç bak, Japonya şuradaysa Çin de burada. Yan yanalar. Bundan 8-10 sene sonra İsrail İran'a uçakla saldırırsa, İran İsrail'e füze atarsa ya diye film çektiğimizi, oyun yaptığımızı düşünün. Oğlum zaten adamın dibinde Çin'de kuş gribi mi bir şey çıkmıştı zaten. Bir ara hatta kümeslerden tavukları topladılar, hatırlayın. Tam adam ona bakmış, demiş ben bunun oyununu yapayım. Şey olsun işte, herkes karantinada, bir kargocu olsun, bir kargocu bir şeyler götürsün filan. İşte bir şey olsun, bir şey orada da bir şeyler olsun hadi. Belki yapay zeka demiştir abi, yapay zekacım şey yap. Çin'deki gibi bir salgın hastalık olsun, karantinaya alsınlar insanları.
Bir kargoyu taşımaya çalışan bir karakterle ilgili bir oyun senaryosu yaz bana filan. Belki yani ilhamını o kuş gribinden falan alıp, ya ondan önce de deli dana hastalığı mı ne vardı? Onda insanlara karantinaya almadılar ama hani bu salgınlar malgınlar yeni çıkan bir şey değil. Ya Avrupa'da neydi o kara veba mı ne var anasını satayım. Yani tarihte olmayan bir şey anasını satayım. Hideo Kojima ilk defa hayal etti, icat etti. Nah icat etti. Lan var oğlum var. Böyle bu oyunu yapmaya çalışmadan kaç sene önce o Çin'de, Kore'de falan da galiba böyle olmuştu o kuş gribi falan ve Kore sinemasının bu Hideo Kojima'nın Death Stranding 1 oyunundan önce yapılmış gayet bu karantinayı, bu pandemiyi falan, koronavirüs olayımızı anlatan Kore yapımı ben film izlediğimi hatırlıyorum kardeşim. Hatırlıyorum. Var. Gidin araştırın istiyorsanız. Ha sen Çin'den, Japonya'dan uzaktasın. Olaylar Çin'de çok derin yaşanıldı. Japonya'da hissedildi. Güney Kore'de falan filan hissedildi. Burada Türkiye'de hissedilmedi. Bilmiyoruz. Bu senin cehaletin, kusura bakma da yani. Ulan zaten var. Kuş gribi falan olmuştu, var. Bunu sinematikleştirdiler. Güney Kore sineması bunu yapmıştı. Ben iyi hatırlıyorum. Bir tane değil birkaç film vardı. Bu adam da o filmleri izlemiş. O olayı hatırlayan ben bunun bir de oyununu yapayım aga falan demiş. Bir bok icat etti. Yok bu herifin. Bu herif yaratıcı falan bir herif değil. Bu herif özgün bir herif değil. Ve üstüne diyorsunuz ki Kojima baba ya karantina. Bak bir oyun yaptı. Herkes eve oturacak. Kargocuğa getir götür yapacak dedi. Bu aynısı çıktı falan. Ulan zaten aynısı 8-10 sene önce olmuştu. Onun da filmi çekilmişti. Şimdi acaba bu Kojimacı reisler, Kojima fanıyım, Kojima çok iyi sanatçı, çok iyi oyun yapıyor falan diyenler acaba bu oyunu oynayabilecekler mi? Merakla bekliyorum. Özellikle bayıldım, çok güzel sanat eseri falan diyecek arkadaşlar mesela Hortlu meydanlar açıp da yayında oynayıp da <laughs> hadi oynuyoruz abi, evet şimdi başladık oyna falan. Şu an işte Death Stranding'in 25. saatindeyiz. Abi muhteşem oyun <laughs> falan filan diyebilecekler mi acaba, yoksa oynamadan yaz kızım oradan bir hazır metin bana. Tamam ha peki işte şöyle güzel böyle güzel. Kojima çok güzel iş çıkarmış falan mı diyecekler acaba? Bu Kojima fanları acaba ne yapacak bu oyun karşısında? Çünkü Kojima abi demiş açık açık. Abi ben kekliyorum. Yani firmaları kekliyorum. Bir adama oyun atıyorum. Oradan bir artık ne artık cebe ne indiriyorsa artık bu adamla ne ortaklığı var onu da bilemiyorum ve Hani bir özgünlüğü de acaba gözleri açılacak mı insanların Hideo Kojima konusunda? Bir boş bir adam, gerçekten boş bir adam. Ha şu yenilik var, hakkını verelim. Bizim bir Almanya'daki bir Türk film yönetmeni vardı. O herifin bu Death Stranding 2'de bir küçük oyuncağını falan yapıldığını gösteren şeyler vardı, görüntüler vardı. Ben demin gameplay'ını izlerken ileri sara sara falan internetten onun oyuncağının oyuna da yerleştirildiğini, hatta konuştuğunu falan gördüm. Bir yerde oturtmuşlar oyuncağı, konuşuyordu falan. Onu koymuşlar. Fark bu. Aynı bokun mavisini yapmış. Sarı elbiseli düşmanlara kırmızı gocuk giydirmiş. Tekrardan ısıtıp aynı pilavı önümüze sürmüş ama o adamın oyuncağını da koymayı başarmış Hideo Kojima. Gerçekten good job bro. Helal olsun. Bravo.